Değerli Bozdağ, iki bin yirmi beş yılı çok önemli gelişmelerin yaşandığı, birçok gelişmeyi geride bıraktığımız bir yıl oldu. Siz şöyle bir iki bin yirmi beş yılına baktığınızda sizin açınızdan da en önemli başlıklar neler oldu? Bu başlıklar altında neler yaşandı? İsterseniz öyle başlayalım.
Biz e, öncelikle tabii aslında en önemli başlıktan başlamak gerekiyor. Bu neydi? Hepimizin tabii ki e, aslında heyecanla önce karşıladığı, e, sonra bir kaygıyla e, devam eden bir süreç. Yani e, barış ve demokratik toplum süreci. En önemli kısmı sanırım bizim açımızdan, Kürt halkı açısından, demokratik kamuoyu açısından bu olma, olması gerek. E, halkımız e, ve toplum aslında yeni bir sürecin başlamasıyla birlikte geçmiş süreçlerin dilinden, yaşam biçiminden, e, baskısından, otoritesinden doğru yaşadıklarından nasıl kurtulacak ve önümüzdeki süreci nasıl örecek, bunun e, düşüncesi, bunun toplumsallaşması yönünde çalışmalarla, çabalarla aslında bir süreç atlattık diyebiliriz. E, biliyorsunuz bir Ekim'de başlayan, daha sonra yirmi iki Ekim'de e, Devlet Bahçeli'nin el yükseltmesiyle anlam bulduğunu düşündüğümüz bir süreç başladı ve yirmi yedi Şubat'ta da karşılığını gördü. Ve sonrasında da artık Kürt meselesinin nasıl tartışılacağı, bundan sonraki mücadele ekseninin nasıl olacağına doğru bir tarifleme gerçekleşti ve Sayın Öcalan bunu demokratik siyaset alanı olarak öngördü ve gösterdi. Bütün e, siyasi partilerin ve toplumsal e, kesimlerin odaklandığı nokta artık çatışma ve şiddet e, ikliminin dönüşeceği yönündeydi ve demokratik siyasetle toplumsal sorunlarımıza çözüm üreteceğimiz üzerinde e, gerçekleşti. Bu mesele nasıl çözülür aslında uzun yıllardır Kürt hareketi, Kürt siyasal hareketi söylüyor. Ee, Bizim bir barışa ihtiyacımız var, bir kardeşlik hukukuna ihtiyacımız var ve bu noktada atılması gereken bazı adımlar var. Kürt meselesi, Kürt halkının kimliğinin tanınmasıyla nihayete erebilecek bir mesele. Bunun da koşullarının sağlanması gerekiyor. Nedenlerini, kök nedenlerini iyi değerlendirmeden sonuçlardan yola çıkarak süreçleri yönetmek toplumlar açısından, halklar açısından fayda vermiyor. Bunun iyi tespit edilmesi gerekiyor. Ve aslında bunun tartışmalarıyla yürüyen bir süreç hep birlikte yaşadık. Ee, Demokratik kamuoyunun süreci tartışması, ele alış biçimi, Türkiye Sol Sosyalist Hareketlerinin yine konuya dahil olma biçimi, konuyu ele alış biçimleri, siyasi partilerin konuyu ele alış biçimleri e, gündemimizdeydi sürekli olarak ve mecliste belli oranda aslında e, çok az bir oranda desteğin olmadığı bir süreç işledi ve birçok siyasi partinin de bu sürecin Kürt meselesinin artık nihayete ermesi gerektiği, bir çözüme kavuşması gerektiği yönünde fikir birliği ettiği bir süreç aslında başladı ve yürüdü. Ve e, bu mutabakat altında tabii ki bir komisyon çalışması söz konusu oldu. Hepimiz dikkatle bu komisyon çalışmalarını takip ettik. Ve tabii ki dünya gelişmeleri bu süreçle birlikte daha bir önlem, önem kazanır oldu. Orta Doğu'daki gelişmeler daha önemli bir noktaya geldi. İsrail ve Gazze meselesi yine süreç içerisinde bizim de dikkatle gözlemlediğimiz, takip ettiğimiz bir mesele olarak görüldü ve oradaki sürecin ateşkesle sonuçlanması ve e, nihayete ermesi yine Suriye'de Suriye Demokratik Güçleri ile Şara iktidarı arasındaki mutabakat müzakere süreçleri ve burada yürüyen e, demokratik barış ve toplum süreci de e, yine hepsi bir arada hepimizin gözlemlediği, takip ettiği süreçler olarak e, söyleyebiliriz. Şimdi burada asıl mesele önümüzdeki dönemde artık çatışma ve şiddet dilinin kullanılmaması gerektiği, toplumun bir barışa ihtiyacı var. Biz de bu barışın e, gelişmesi, toplumsallaşması noktasında çalışmalar yürütüyoruz. Tüm siyasi taraflara, kesimlere aslında bu noktada ihtiyaç var. Yeni yılı, yeni dönemi aslında böyle karşılamak lazım. E, beklentilerimiz çok açık. Bu ülkede otorite vardı, toplumsal kesimler eziliyordu, emekçiler eziliyorlardı. En küçük hak talepleri baskıyla karşılanıyordu ve eziliyordu. Cezaevlerinde ciddi sorunlar yaşanıyordu ve e, hukuksuzluklar söz konusuydu. Bugün Türkiye toplumuna sorduğumuz zaman nedir diye en büyük probleminiz adaletsizlik diye karşımıza çıkacaktır. O zaman yirmi yedi Şubat çağrısıyla birlikte örgütün de bu çağrıya cevap verdiği bir yerde, silahların bırakıldığı, örgütün kendisini feshettiği bir yerde direkt olarak Sayın Öcalan tarafından aslında demokratik siyasetin zemini işaret edilmiş ve bu bir fırsat penceresi olarak da görünür kılınmış durumda. O zaman bu fırsat penceresini en iyi şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bizim bütün çabamız bununla ilgili ve tabii ki bu fırsat penceresinin gereklilikleri var. Biraz önce söylediğim gibi kimisi yasal çerçevede e, bazı yasaların e, ihtiyacıyla çözüm bulacak. Bunlar barış yasaları dediğimiz yasalar. Kimisi için ise yasalara bile ihtiyaç yok. Bugün toplumun beklentileri işte kaygıyla, temkinle giden mesele bu yasal çerçeveye bile ihtiyaç duymayan adımların hızla atılması gerekliliğiydi. Ama biz bunun e, devlet tarafından, iktidar tarafından biraz ayak direnerek sürdürülmeye çalıştığını görüyoruz. Oysa Türk Ceza Kanunu'nda, İnfaz Kanunu'nda, Terörle Mücadele Kanunu'nda bazı değişikliklerin yapılması veya bunlara değişikliklere ihtiyaç duymadan bazı adımların atılması uygulamaların doğru şekilde açığa çıkarılması bazı rahatlamalara neden olacaktı. Bu da tabii ki umudu arttıracaktı, toplumsal desteği yükseltecekti. Biz bunu bugüne kadar göremedik. Komisyon tartışmalarında da beklediğimiz aslında açığa çıkması gereken tablonun tam olarak açığa çıktığını da düşünmüyoruz. Önümüzdeki süreçte ortak komisyon raporunun aslında e, beklentilere cevap verecek nitelikte olmasını bekliyoruz. Çünkü barış ve demokratik toplum sürecinde her kesimin, tüm siyasi partilerin ve tüm toplumsal kesimlerin mücadeleye, bu sürece katkı sunmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Bozdağ,
Bizim açımızdan tabii ki bu sürecin yürütücüsü olarak Sayın...
burada bir soru sormak istiyorum aslında ben size. Yani evet, iki bin yirmi beş yılının kendisi sizin de bahsettiğiniz gibi önemli gelişmelere yol açtı ve özellikle süreç konusunda çok ciddi adımların da atıldığı, beklentilerin ve kaygıların oluştuğu bir dönem oldu.
Buyurun.
İki, yani yirmi yedi Şubat açıklamasının da ardından çok net bir tablo var artık. Yani Türkiye'de siyaset yapma tarzının da değişeceği, bunun açısından da yeni tariflerin ortaya çıktığı bir dönem oldu. Ancak süreçle ilgili şunu sormak istiyorum. Yani iki bin yirmi beş yılında e, sürecin ilerlemesini sağlayan, süreci sürükleyen ne oldu sizce? T B M M'de, yani mecliste yapılan görüşmeler, meclisteki komisyonun adımları mı, yoksa e, sahada sürdürülen kitle çalışmaları mı? Yani biraz bu yönüyle de baktığınızda iki bin yirmi beş yılında en çok süreci sürükleyen ne oldu, kim oldu? Çok önemli adımlar da atıldı çünkü bir yanıyla.
Yani aslında şurada net olarak açığa çıkarmak lazım, ortaya koymak lazım. Kürt hareketi üzerine düşeni yapıyor ve öncülük sergiliyor burada. Sayın Öcalan'ın çağrısı ve örgütün silah bırakması meselesi aslında bu çatışma çözüm süreçleriyle ilgili olarak yapılması gerekenler açısından belki de son sıralarda yapılacakların öne çekilmesiyle birlikte mevcut sürecin elini çok rahatlattı. Ve bugün devletin, belli kesimlerin e, sürece dair veya Kürt siyasal hareketine dair ön yargıları ile ilgili aslında birçok e, ellerinde araçsallaştırdıkları meseleleri, bahaneleri diye tırnak içerisinde söyleyeyim, elinden almış oldu bu. Yani aslında çözüm meselesinin ön açıcılığı aslında Kürtler, Kürt e, halk dinamiği ve e, demokratik kamuoyu ve sürecin başlamasıyla birlikte zaten kamuoyunun tartışma biçimi de bu süreci aslında uzun süredir beklenilen bir yerde olduğu ile ilgili ciddi bir enerji, dinamizmi açığa çıkardı. Tüm toplum aslında barışı istiyor, kardeşliği istiyor ve birlikte yaşama ve iradesi gösterilmesinin tarafında. O yüzden de sürece destek aslında baktığımız zaman sahada yüzde yetmişlere kadar ulaşabiliyor. Meclis çalışmalarında, mecliste baktığımız zaman da meclis tartışmalarında siyasi partilerin aslında belli bir üslubu de yakalayabildiklerini görüyoruz. Sadece İYİ Parti dışında belki de e, Hemen hemen bir e, sürece dair ortak kanı var. Kürt meselesi artık çözülme noktasına gelmiş durumda. Gerek uluslararası, gerek Orta Doğu, gerekse de e, Türkiye'nin bundan sonraki geleceğiyle ilgili kendisini sürdürüp kendi e, kendi varlığını sürdürebilmesi açısından ihtiyaç haline, çözülmesi gereken bir ihtiyaç durumuna gelmiş durumda. Bu noktada bir ortak kanı var ve biz toplumsal olarak birçok meselenin aslında Kürt meselesi başlığı altında e, bazı detaylarla toplum üzerinde baskı unsuru olarak kullanıldığının farkındayız. Bunun da aslında toplumsallaştığını bugün görebiliyoruz. Bugün eğer dışarıda ifade özgürlüğü yoksa mesela, kayyum meseleleri irade gaspı söz konusuysa veya gösteri ve yürüyüşlerle ilgili en küçük hak taleplerinde otorite tarafından, devlet tarafından engellemelerle karşılaşabiliyorsak, o zaman bu durumun e, kök meseleleri içerisinde ve Kürt meselesinin bu işin ana meselesi olarak ortada durduğunun da farkındalığı Türkiye halkları tarafından bugün tespitli. Ve o yüzden de sözün kurulduğu, sözün konuştuğu diyalog ve müzakere sürecinin ancak meseleleri çözmeyle ilgili bize katkı sunacağını da görebiliyoruz. Ve sürecin başlamasından beri aslında birçok şey tartışılır oldu. Kürt meselesi ana gündem meselesi haline geldi. Haklar, özgürlükler, demokrasi meselesi farklı bakış açılarıyla, farklı perspektiflerden değerlendirilir oldu. Ve aslında bu dönem, bu yıl bunun e, tartışıldığı ve gelecek yılla ilgili de ciddi işaretlerini verdiği bir dönem oldu. Gelecek dönem daha güçlü tartışmalar, daha e, güçlü perspektifler, ortak yaşamakla ilgili, demokrasiyle ilgili, barış ve özgürlüklerle ilgili ve tabii ki Kürt meselesinin çözümünde Orta Doğu denklemini de içerecek şekilde ve geri dönüşümsüz olarak aslında bu süreci yönetmeyle ilgili siyasi politik adımların ihtiyacı açığa çıkmış durumda. Ve bu konuda demokratik kamuoyu ve Kürtler ısrarcı olduklarını da ifade ediyorlar. Ve Kürt hareketi gerekse de örgüt bir daha geri dönülmez olmak üzere güçlü adımlar atmış durumda ve bunu toplumsallaştırmış durumda ve bunun üzerine inşa edilecek aslında bir süreç gelecek yıl hepimizin tekrardan emek harcayacağı bir süreç olacak. Tabii ki nihayete ermesini istiyoruz. Çok e, acil olan, bekleyen konular var. Yıllardır bekliyor çünkü bunlar ve e, uzun süre oldu açıkçası sürecin bir Ekim'den başlatırsak eğer e, ve artık nihayete ermesi, toplumun kaygılarını gideren bu nasıl bir çözüm sürecidir, bu nasıl bir başlangıçtır'ı e, artık geri plana itecek, önümüze bakabileceğimiz, tartışabileceğimiz, yeni hedefler koyabileceğimiz bir başlangıca ihtiyaç var. Onu da hemen yılın ilk ayından itibaren aslında iktidar tarafından, devlet tarafından açığa çıkarılacak sonuçlarla aslında görmeye başlayacağız. Bu bir fırsat, bu fırsat penceresini iyi değerlendirmek gerekiyor.
Ve aslında Türkiye kendi toplumsallığını, kardeşliğini, barışını, demokrasisini yarattığı zaman aslında bölge ülkeleriyle birlikte süreci ve bölge ülkelerinin demokrasisini de etkileyecek şekilde doğru yönettiğini görmeye başlayacak. Bu savaş ikliminin, silahlamanın arttığı, çatışma süreçlerinden beslenen savaş baronlarının, savaş taraftarlarının çoğaldığı bir iklimde, kapitalizmin krizlerini yaşadığımız bir ortamda aynı zamanda antikapitalist bir dile, demokratik topluma ihtiyaç var ve bunun perspektifi çizilmiş durumda. Önümüzdeki dönemin perspektifi demokratik olmak zorunda, barışçıl olmak zorunda ve halkların bir arada yaşayabileceği, birbirlerini tanıdıkları bir zeminde gelişmek zorunda. iki bin yirmi altı yılda bize bunu ifade eden bir yıl olmak zorunda ve bizim yapacağımız birçok şey, çalışmalar da aslında bunu açığa çıkaracak ve bunun toplumsallaşmasını sağlayacak yönde olacaktır.
Değerli Bozdağ, aslında sizin de bahsettiğiniz gibi önümüzdeki döneme dair eğer gerçekten bu kadar kaotik bir ortamda gerçek bir yol haritası çıkarılmak isteniyorsa gerçekten demokrasinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Bu konuda sürecin başından beri gerçekten en önemli aktörlerden, baş aktörlerden biri olan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın da defalarca vurguladığı bir durum var. Bununla ilgili de aslında Kürt halkının ve Kürt siyasi hareketinin özellikle e, Abdullah Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesi ve başta umut hakkı olmak üzere e, onun bu sürece dair katkılarını en iyi şekilde yapacağı ortamın hazırlanması konusunda çabaları mevcut ve dört Ocak'ta bununla ilgili çok önemli bir miting de yapılıyor. Siz de bu mitingin e, hazırlık çalışmalarında da yer alıyorsunuz. Biraz da aslında son olarak dört Ocak çalışmalarına da değinirsek, çünkü dört Ocak biraz da iki bin yirmi altı yılının nasıl geçeceğini de gösteren bir tabloyu ortaya serecek diye düşünüyoruz.
Evet, dört Ocak'ta bir miting gerçekleşecek. Umut ve Özgürlük mitingi olacak bu miting. Ee, tabii ki Sayın Öcalan'ın özgürlüğü burada esas. Ee, umut hakkının tanınması, biliyorsunuz A İ M kararları var bununla ilgili olarak. Ee, ve e, geldiğimiz süreç itibariyle de aslında bu sürecin gereklilikleriyle ilgili aynı zamanda. Çünkü bir müzakere süreci ve bu müzakere sürecinin en önemli muhataplığı aktörü Sayın Öcalan. Ve aslında Kürt meselesini doğru tanımladığınız zaman, doğru yerden baktığınızda olması gerekenler ve sürecin ilerlemesi noktasında atılacak adımlar çok kolaylıkla karşımızda duruyor. Biz bunun açığa çıkması için çaba sarf ediyoruz sürekli olarak. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, çalışma koşullarının düzeltilmesi, iletişim yollarının açılması da aslında bu sürecin daha doğru şekilde kanalize olması ve doğru şekilde yürütülmesi açısından çok önemli. Bu toplumsal anlamda bir beklenti haline dönüştü bugün ve aslında dört Ocak'ta açığa çıkacak olan miting bu toplumsal talebin açığa çıkardığı bir çağrı olacak ve güçlü bir çağrı olacak. Birçok alandan doğru e, kurumlar, DEKUP öncülüğünde yapılıyor bu miting. Siyasi partiler e, mitinge katılım sağlayacaklar. Toplum, halkımız bu mitingle ilgili olarak karşılığını bulması gereken sözler kurulduktan sonra mitingin açığa çıkardığı şeyin devlet tarafından görünür ve karşılığının açığa çıktığı bir süreci bekliyor aslında. Çünkü önümüzdeki dönemin yürütülmesi, iki bin yirmi altı yılının tartışmaları doğru eksende yapılacaksa eğer, savaş ve çatışma sürecinin çözümüyle ilgili önemli, en önemli muhataplık Sayın Öcalan, Sayın Öcalan'ın özgürlüğü ve çalışma koşullarının sağlanması. Bu sadece Kürt halkı tarafından beklenen bir şey de değil. Demokratik kamuoyu da bu yönde. Bugün Türkiye Sol Sosyalist Hareketi'nden tutalım, farklı e, ideolojik yaklaşımlara kadar ve devletin belli bürokratik kurumlarına kadar birçok taraf aslında Sayın Öcalan'la birebir görüşmek de istiyor ve bu talepleri de var ve bunların karşılık bulması gerekiyor. Biz doğru ellerden, doğru noktadan sürecin tartışılması, toplumsallaşması, direkt olarak halkla buluşması noktasında bir gereklilik olduğunu görüyoruz ve bu toplumsal talebi aslında dört Ocak'ta açığa çıkarmak için bu miting gerçekleşecek ve bunun diğer tarafında bulunan asıl duyması gereken, bunun muhatabı olması, muhatabı olan kesim ise devlet, iktidar. İktidarın bunu görmesi ve duyması gerekiyor. Çünkü başlangıcımız bununla, yeni yıla başlangıcımız olmazsa olmaz önümüzde duran koşullardan biri ve çözülmesi gereken bir mesele. O yüzden de eğer iki bin yirmi altı yılı süreç açısından doğru şekilde ilerletilmek isteniyorsa bu başlangıcında doğru başlaması gerekiyor.